Bir bardak kırmızı mercimek kullandım. Öncelikle suyu durulana kadar iyi bir şekilde yıkamak gerekiyor. O yüzden ovuştura ovuştura yıkayalım. Yaklaşık ben dört beş sefer kadar yıkadım, süzdürdüm. Tencereme iki yemek kaşığı kadar tereyağı ekledim. Yıkamış olduğum, süzdürmüş olduğum mercimeği ekledim. Böyle karıştıra karıştıra rengi altın sarısı olana kadar kavurdum. Sonrasında da üzerine bir yemek kaşığı un ekledim. Unun çiğ kokusu gidene kadar yaklaşık bir dakika kavurdum. Sonrasında da bir çay kaşığı da zerdeçal ekledim. Karıştırdıktan sonra da üzerine suyunu ilave yaptım. Ben bir bardak mercimeğe beş bardak su kullanıyorum. Aynı bardağı kullanın. Karıştırdıktan sonra da kapağımı yarım kapatıyorum. Mercimekler ezilecek kıvama gelene kadar pişiriyorum. Arada sırada karıştırın. Damak tadınıza göre tuzunu ilave yapın. Sonrasında da ezici blenderdan geçirin. Çorbamızı bir on dakika dinlendirin. Sonrasında servis yapabilirsiniz. Ben üzeri içinde toz kırmızı biberden sos yaptım. Açıklama kısmına tarifini yazarım. Biraz limon sıkın. Damak tadınıza uyuyorsa kuru nane de kullanabilirsiniz. Gerçekten inanılmaz lezzetli bir çorba oluyor. Beğeni ve yorum bırakmayı unutmayalım. Hoşça kalın.